Ateşin kıydığı çiçek Özgecan'ın hikayesi. Özgecan Aslan, kökleri Tunceli'ye dayanan fakir ama onurlu bir Alevi Türk ailesinde dünyaya gelmişti. Mersin'de büyümüştü. Çocukluğu deniz kokusu, dar sokaklar ve ailesinin fedakarlıklarıyla geçmişti. Babası Mehmet Aslan grafik tasarımcıydı, ancak cinayet zamanında düzenli bir işi yoktu. Annesi Songül Aslan, bir kargo şirketinden emekliydi. Kızının eğitimini karşılayabilmek için yeniden çalışma hayatına dönmüştü. Özgecan, Tarsus Çağ Üniversitesi Psikoloji bölümünde birinci sınıf öğrencisiydi. Lisede turizm eğitimi almış, müziğe ve özellikle operaya gönül vermişti. Ablası Adana'da opera ve şan eğitimi alıyordu. Yaz tatillerinde masraflarına katkı sağlamak için Kuzey Kıbrıs'ta otelde çalışmayı planlıyordu. Sessiz, naif ama inatçı bir genç kızdı. O günlerden birinde, yakın arkadaşıyla konuşurken minibüslerle ilgili bir korkusunu dile getirmişti. Bazı şoförlerin ve yolcuların, aynalardan ve camlardan rahatsız edici şekilde baktıklarını, bu yüzden minibüse binmekten çekindiklerini söylemişti. Fakat o kara Şubat günü, bu korkusunun onu gerçek bir kabusa sürükleyeceğini bilemezdi. Minibüs şoförü Ahmet Suphi Altındöken, Tarsus'ta tanınan bir ailenin oğluydu. Babası Necmettin Altındöken bir zamanlar kuyumculuk yapmıştı, ancak iflas etmiş ve oğluyla birlikte minibüs şoförlüğüne başlamıştı. Necmettin'in daha önce kaçakçılıktan sabıkası vardı. Suphi'nin özel hayatı da karanlıktı. Boşandığı eşi, evlilikleri boyunca sürekli şiddete maruz kaldığını, cinayetten birkaç ay önce hem kendisini hem de çocuklarını öldürmekle tehdit ettiği için boşanma davası açtığını, ancak korkudan davayı geri çektiğini söyleyecekti. Suphi, şiddeti ve öfkeyi hayatının bir parçası haline getirmişti. on bir Şubat iki bin on beş. Özgecan, üniversitedeki derslerinin ardından yakın arkadaşıyla Mersin'de bir alışveriş merkezine gitti. Yemek yediler, dolaştılar, sohbet ettiler. Hava kararmaya başladığında eve dönmeye karar verdiler. Ki genç kız minibüse bindi. Yolculuk sırasında gülüştüler, kısa kısa konuştular. Bir süre sonra arkadaşı kendi durağında indi. Özgecan ise minibüste yalnız kaldı. Direksiyonda Suphi Altındöken vardı. Minibüs şehir merkezinden çıkıp daha tenha yollara yöneldi. Özgecan, ineceği durağa gelindiğinde, "Burada inebilir miyim?" diye sordu. Suphi, "Yol çalışması var, ileriden bırakacağım," dedi. İçini bir huzursuzluk kapladı. Telefonuna uzandı, babasına mesaj atmayı düşündü. Suphi'nin dikiz aynasından bakan gözleri, bu telaşı fark etmişti.
Yol üzerinde bir jandarma kontrol noktasına geldiler. Suphi, yol tarifi sordu. Fakat tarif edilen güzergahtan sapıp minibüsü ormanlık bir yola sürdü. Bu hareket jandarmanın dikkatini çekti. Aracı durdurup kontrol ettiler ve içeride kan lekeleri gördüler. Suphi, bunun yolcular arasında çıkan bir kavgadan kaldığını söyledi. Kısa bir sorgunun ardından serbest bırakıldılar. Serbest kalmaları, Özgecan'ın son umudunun da kaybolması demekti. Issız bir noktada minibüsü durduran Suphi, arka koltuklara doğru ilerledi. "Ne yapıyorsunuz? Lütfen beni bırakın," diye haykırdı Özgecan. Suphi, cinsel saldırıya yeltendi. Ancak Özgecan çantasından biber gazını çıkarıp yüzüne sıktı. Bir an geri çekilen Suphi, ardından öfkeye boğuldu. Genç kız tüm gücüyle direndi, tırnaklarını onun boynuna ve yüzüne geçirerek izler bıraktı. Bu izler, daha sonra D N A kanıtı olacaktı. Suphi, defalarca bıçakladı, ardından minibüste bulduğu demir çubukla başına ve vücuduna vurdu. O an, karanlık gece sessizliğinde insanlığın en vahşi hali sergilendi. Cinayetin ardından Suphi, Tarsus'a dönerek babası Necmettin Altındöken ve arkadaşı Fatih Gökçe'den yardım istedi. Üçü birlikte ormana gittiler. Suphi, tırnak izlerinden D N A'sının çıkmasından korktuğu için Özgecan'ın ellerini kesti. Daha sonra, cinsel saldırı izlerini yok etmek amacıyla genital bölgesini ve tüm bedenini ateşe verdiler. Benzin bidonunun kapağı açıldığında çıkan koku geceye karıştı. Alevler yükseldi, gökyüzü kızıl bir perdeye büründü. Yanık kokusu kilometrelerce uzağa yayıldı. Beden tanınmaz hale geldiğinde, Çamalan köyü yakınlarındaki bir dereye attılar. O gece eve dönmeyen Özgecan için ailesi kayıp başvurusu yaptı. Babası, minibüste bulunan şapkanın kızına ait olduğunu görünce içi yandı. Jandarma minibüsü yeniden aradı. Bu sefer Suphi ve Fatih yakalandı. Araçta Özgecan'a ait eşyalar bulundu. Sorguda Suphi ve Fatih önce inkar ettiler. Ancak deliller karşısında çözüldüler. Otopsi, Özgecan'ın tecavüze uğramadığını ama cinsel saldırı girişiminde bulunulduğunu ortaya koydu. Tırnaklarında Suphi'ye ait D N A tespit edildi. Dava sürecinde Özgecan'ın ailesinin avukatı, daha önce beraat eden bazı şüphelilerin yeniden yargılanmasını talep etti.
dokuz Eylül'deki duruşmada avukat, bu dava toplumda derin bir infial yarattı, cezalarda indirim yapılmamalı, dedi. Sanıklar sekbis ile bağlandı. Suphi, Fatih'in araçtan indikten sonra, kemerini taktığını ve fermuarını çektiğini, gördüğünü, cinsel saldırı girişiminde bulunmuş olabileceğini ama emin olmadığını söyledi. Fatih, bu iddiayı reddetti. Ailenin avukatı, Suphi'nin üzerindeki tırnak izlerini ve genç kızın genital bölgesinin yakılmasının delilleri yok etme amacı taşıdığını vurguladı. Her üç sanık da tecavüz ettiklerini reddetti. üç Aralık iki bin on beşte karar açıklandı. Ahmet Suphi Altındöken, şartlı tahliye olmaksızın ağırlaştırılmış müebbet yirmi yedi yıl ek ceza. Fatih Gökçe, ağırlaştırılmış müebbet yirmi dört yıl ek ceza. Necmettin Altındöken, ağırlaştırılmış müebbet. Mahkeme salonunda sessizlik hakimdi. Dışarıda ise binlerce kişi, Özgecan için adalet diye haykırıyordu. Cinayet, ülke çapında öfke patlamasına yol açtı. on altı Şubat iki bin on beş Kara Pazartesi olarak anıldı. Türkiye'nin dört bir yanında kadınlar sokaklara çıktı. Protestolar, sosyal medyada kadınların kendi taciz hikayelerini paylaşmalarını tetikledi. Bu dava, kadınların uzun süredir bastırdıkları öfkeyi ve korkuyu dile getirdikleri kitlesel bir hareketin başlangıcı oldu. Özgecan, Mersin'in Mut ilçesinde beyaz mermer taşlı bir mezara defnedildi. Mezar taşında şu söz yazıyordu: gözlerin gibi masum, gidişin gibi ani. Ailesi için zaman durmuştu. Ama onun adı, Türkiye'de kadınların suskunluğunu bozan bir sembol olarak yaşamaya devam etti. Ahmet Suphi Altındöken, aldığı ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla Adana Kürkçüler F tipi cezaevine gönderilmişti. Beton duvarlar, tel örgüler ve ağır demir kapılar ardında günler birbirinin aynıydı. Ancak cezaevinde kadın katili damgası onu diğer mahkumlar arasında hedef haline getirmişti. Kimi mahkumlar yanından geçerken aşağılayıcı bakışlar atıyor, kimileri de yüzüne bakmadan sessizce uzaklaşıyordu. Gardiyanların bile tavırlarında belli belirsiz bir soğukluk vardı. Suphi, hücresinde günler geçtikçe huzursuzlaşıyor, cezaevi koridorlarında yankılanan her ayak sesinde bir tehdit seziyordu. on bir Nisan iki bin on altı. O gün cezaevinde havalandırma saatiydi. Suphi, babası Necmettin Altındöken ile birlikte beton zemine oturmuş, sessizce konuşuyordu. Bir anda, havalandırmadaki sessizliği bir silah sesi yırttı.
Mahkum Gültekin Alan, elinde tabanca ile Suphi'nin üzerine yürüdü. Peş peşe tetiğe bastı. Kurşunlar Suphi'nin bedenine saplandı, babası Necmettin Altındöken ise omzundan yaralandı. Gardiyanlar panik içinde koşturdu, bağırışlar beton duvarlarda yankılandı. Suphi kanlar içinde yere yığıldı. Gültekin Alan ise soğukkanlı bir şekilde silahını indirerek teslim oldu. Planın perde arkası. Daha sonra davada Gültekin Alan, bu cinayeti dört kişiyle birlikte planladığını söyledi. İsimleri tek tek saydı: Ferhat Y. silahın cezaevine giriş masrafını ödeyen kişi. Ahmet Tekin B. silahı cezaevine getirten kişi. Adem Ç. planda yer alan diğer isim. Gültekin Alan'ın ifadesine göre, cezaevi içinde bu plan haftalarca konuşulmuştu. Son nefes. Suphi, Adana Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak hastaneye ulaştığında çoktan yaşamını yitirmişti. Ölüm haberi dışarıya ulaştığında, Türkiye'de birçok kişi bunu, gecikmiş bir adalet olarak yorumladı. Özgecan'ın ailesi ise, bu ölüm kızımızı geri getirmeyecek, asıl önemli olan kadın cinayetlerinin son bulması, diyerek acılarının hala taze olduğunu dile getirdi. Dava ve Yargıtay kararı. Cinayet sonrası Adana cezaevinde görülen davada Gültekin Alan, ağırlaştırılmış müebbet ve yirmi dokuz yıl dokuz ay on gün hapis cezasına çarptırıldı. Diğer sanıklar hakkında ise delil yetersizliğinden beraat kararı verildi. Yargıtay, sanıkların beraat kararını onadı, ancak Gültekin Alan'a verilen cezaları da onayladı. Alan'ın ifadesindeki tutarsızlıklar mahkemece vurgulandı, ancak silahlı saldırıyı gerçekleştirdiği sabit görüldü. Kadınlardan ve çocuklardan o pis ellerinizi çekin, namussuzlar. Size sesleniyorum, ey aileler. Çocuk doğurmakla anne baba olunmuyor. Topluma faydalı, ahlaklı, vicdanlı evlatlar yetiştirin. Daha iki yaşında küfür etmeyi, el kol hareketleri yapmayı, edepsizliği değil, edebi, ahlakı, ayıbı, iyiyi ve kötüyü öğretin. Unutmayın, bütün suç sizdedir. Atalarımız boşuna dememiş, ağaç yaş iken eğilir. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.